Adamlar sülalesinin sülalesi paraya, dolara gömülmüşler artık bundan geçebilir mi?
Diyor ki desem, ha aklımda beyaz günlerin hani hükümete karşı çıkıyor, gel diyor.
Ne alakası var?
İşte gel gel git gel diyor.
E sen şimdi oraya gittiğin zaman suç mu
Ben çok ya yürüyor işte adam.
Ya
Sen,
Bulamaz ya.
işte hadi onları tamam.
benim aşağıda bir cam vardı. Nasıl elma gibi camı koydum evde.
Ya kuyruğa girmiş işte ucuz patates, soğan kuyrukları yaptılar.
Koydum evde.
İyi oldu.
Hadi gidecek bir tane adam sen
Oradaki salak da savunuyor.
Ya yeri geliyor savunmaya çalışıyor.
bıçak taşıyorsun.
Ya neyini savunuyorsun sen böyle?
6 ay mahkeme girdi.
Bu neyi savunuyor? Orada ucuz şeye girmiş. Sen Almanya'yı görmüyor musun?
Son bir su aldı.
Ya bulursa bulur, bulamazsa
Avrupa'da diyor kıtlık, yokluk.
Ya
Biz gene iyiyiz.
nereden gelecek? Nereden bulacak?
Onların söylediklerini gerçek zannediyor.
O zaman seni takip edecek, neyin ne olduğu belli zaten.
Ya kardeşim onlara işte biz izah etmesini biz şöyle izah edeceğiz onlara.
6 ay ama. Ben 6 ay için sorumlusu var. Adam içeride yatıyorken daha sorgusu bile alınmamış yani insanlar var.
Kızmayacağız. Diyeceğiz ki bak otur şuraya. Oradaki enflasyon %3 ile %5 arasında.
İfadesi alınmamış insanlar var.
Evet.
Var işte daha sen okumuyor musun?
Onlar orada %3, %5 enflasyonu gördüğü anda müthiş bir
Bu kadar çekecek araştırma zamanı. Millet gelmiyorsun, alıyor falan filan.
Ya.
enflasyon olarak görüyorlar. Bizimkisi kaç?